Konuşmayacağız.
Aa! Yapma! Yapma!
Söyle lan. Kimin köpeğisin?
Yapma! Yaşar! Yaşar!
Duyamadım.
Yaşar! Yaşar!
Baba, ben bir şey anlayamadım.
Davut, ben de bir şey anlamadım.
Soralım bir daha babam.
Ay! Yaşar! Yaşar! Yaşar dedim.
Hay Yaşar. İlla işi bu noktaya getireceksiniz değil mi?
Yaşar? Ben Yaşar diye birini tanımıyorum.
Gençten biri babam. Yeni palazlanıyor. Psikopat olduğunu söylüyorlar.
Ne hesabı olur ki seninle?
Bilemedim.
Soralım babam.
Aa, yapma! Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nerede tutuyorsunuz lan meleği?
Depoda. Tarif ederim ben onu.
Baba telefonu çalıyor. Yaşar olabilir, ne yapalım?
Adam gibi konuşacaksın.
Tamam Celal Baba.
Hoparlörü al, biz de duyalım.
Olur. Alo abi.
Ha, durum ne?
Dediğin gibi abi. Bir tane sesi sağ çıkmadı depodan.
Ha, aferin sana, güzel iş çıkardın. Ee, Celal de öldü tabii.
Tabii abi.
Sen de fazla yaşamazsın gibi geliyor bana. Çünkü sesin bir tuhaf. Rahat mısın oğlum orada?
Nasıl abi? Anlamadım.
E, anlamadıysan yanındaki adama sor. Ya sen söyle bari kebapçı. Celal. Benim <laughs> yanındaki adama bir anlatsana ya. Kafası basmıyor da pek.
Ne istiyorsun lan hergele?
Ya yakışıyor mu sana hiç Celal Baba ya? Böyle ölü numarası yapmak. Tekrar edip durmasana kendini. Ha?
Ne istiyorsun onu söyle, tatava etme. Canım tez, zorlama beni.
Bir arkadaş var yanımda, dur o söylesin.
Kebapçı Celal. Beni tanıdın.
Coşkun. Seni unutmak mümkün mü?
Melek bendedir. Kızını istiyorsan geleceksin. Ama sen tek geleceksin.
Dediğin gibi tek geleceğim ve kızımı alacağım.
Zaman mekan için seni arayacağım kebapçı Celal.
Devam et.
Bunlar bizi nereden gördü ha? Nereden uyandılar mesela?
Bilemedim baba.
Hadi. Yürü. Ne bakıyorsun öyle?
Ulan hokkabaz. Yine göremedik geberdiğini. Ama seni öpeceğim illaki kebapçı.
Şimdi deyin bakalım ne diyecektiniz? Bakalım bir çözüm bulan var mı?
Baba, ne yapıp edip seni yalnız göndermemeliyiz.
Nasıl yapacağız peki?
Uzaktan da olsa bir takip şekli bulacağız.
Takip. Sevmedim.
Babam, biz bir şekil yaparız. Sen yeter ki olur de.
Risk alamam. Melek söz konusu.
Baba müsaaden varsa bir fikrim var. Bu vericiyi üstüne yerleştireceğiz.
Bu mu fikir? Bu mu plan? Onlar da aptaldı değil mi? Benim üstümü aramayacaklar.
Baba plan bu zaten. Onlar senin üstünü aradığı zaman bu vericiyi bulacaklar.
Hazırlan Sidikli, gidiyoruz.
Dur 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 dur. Önce şu konuşmayı bir yapalım.
Nereye geleyim?
Baba?
Baba ya. Adres yok kebapçı. Yol boyunca sana arayıp adresi söyleyeceğim. Şimdilik sahil boyunca ilerle.
Tamam, istediğin gibi olacak.
Bak yalnız ama. Tek ama. Senin hayatına karşılık kızının hayatı.
Baba! Baba gelme! Ben iyiyim.
Kızım! Geleceğim! Yeter ki sana bir şey olmasın.
Yeter bu kadar. Hadi gel kebapçı. Hadi gel. Oğlum imha edin şunu.
Haydi kızım, gidiyoruz.
Sonra.
Ben de numara çok Celal. Sürekli başka numaralardan aranılıp yönlendirileceksin. Yaşlı adamsın, yolunu kaybetme şimdi. Ha, şimdi ilerideki yol ayrımından sağdan devam et.
Sonra.
Şimdi hızını çok kesmeden yolda U dönüşü yapacaksın. Ve geldiğin istikametin aksine gazlayıp gideceksin.
Yaşar abi o dönüşünü yaptı. Peşinde de bizim adamlardan başka kimse yoktu.
Hah, güzel. Sözünde duruyor demek ki.
Hayırdır kebapçı? Paket servisine mi çıkmışsın?
Eceli gelen köpek kebapçı diye başlayan şakalar yapmaya başlar.
Oğlum hele ara şunu.
Temiz abi.
Sen de şu zamazingoyla bir tomografisini çek ihtiyarın.
Müsaade var mı? Abi.
Celal o öten kalp pili midir yoksa verici midir?
Verici var abi.
Ya Celal ben sana ne diyeyim? Ula oğlum öleceksin daha hala vericiler mericiler.
Ölmeyeceğim!
Celal Baba olduğun yerde kal.
Sakin ol baba, yaklaşma. Celal Baba yaklaşma.
Celal Baba dur.
Bırak Coşkun'u Celal Baba, geri çekil yapma.
Bıraksana.
Geri çekil baba yapma, bırak.
Celal Baba dur.
Ölmeyeceğim!
Baba bırak, geri çekil.
Baba bırak.
Bırak Coşkun'u baba, bırak.
Celal Baba dur. Dur Celal Baba.
Celal Baba sakın.
Ölmeyeceğim! Ulan! Ulan Celal! Şimdi gideceğimiz yere gidebiliriz.
Coşkun.
Geliyoruz, sorun yok. Ya tahmin ettiğimiz gibi bir verici çıktı ama şimdi temizdir. Ha, az kaldı. Az kaldı, kızına kavuşacaksın.
Asma suratını, iyi tarafından bak. Bak senin için hayatını feda eden biri var. Üstelik bu biri öyle sıradan birisi de değil. Senin en yakınında değil mi?
Onun kılına zarar gelsin. Seni ben kendi ellerimle öldürürüm.
Bu ellerle mi yapacaksın o işi? He? Kızı tutun.
Ya bırak! Ya bırak!
Sözünde durdun.
Kıymetini bil. Pek alışık olduğum bir şey değildir.
Zalimliğin efsanesini çok işittim. Ee, ama her şeyin bir sonu vardır, değil mi?
Kimsin sen çocuk? Ne istiyorsun ki benden?
Bu kızın annesi vardı yani. Onun yanında bir adamla öldürmüştüm. İkisini de. İşte ben o adamın oğluyum.
Ya bırak! Baba!
Bırakın bırakın. Vedalaşsınlar. Bırak.
Baba! Ne olur beni affet.
Affedecek ne yaptın ki sen?
Keşke gelmeseydin.
Sana nasıl kıyarım ben?
De haydi baba. Oho.
Bırakın! Gitmek istemiyorum! Baba! Ya bırakın beni! Baba!
Bir şansınız varken indirin silahlarınızı.
Kıyak kafalardaymışsın be ihtiyar. Yazık olacak sana.
Yolun sonuna geldiniz.
Ne diyorsun sen kebapçı?
Söyleyeceğimi söyledim. Öldün diyorum. Ama sen farkında değilsin daha.
İndirin lan silahları! At! Atan! At! Atan! İndir lan sen de!
İn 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 in.
Bırak lan elindekini.
İn aşağı.
Dökülün lan silahları.
Ver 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 ver. Geç şöyle. Silah ver.
Bırak şunu, oyuncak değil, eline yakışmıyor.
Kusura bakma, benim yüzümden uçağını kaçırdın. Geç kalacağımı söylemiştim sana. Yürüyün.
Baba!
Kızım. En değerlim. İyisin değil mi canım? Hı? Yaşar mıydı senin adın? Gel buraya. Senin adını koyan akıbetini bilememiş. Yaşar. Tabii sen yine yaşardın eğer benimle karşılaşmamış olsaydın. Yanlış adama sığındın be Coşkun.
Nasıl oldu lan bu iş? He? Nasıl buldular bizi?
Vallahi ben de anlamadım.
Anlamazsınız tabii. Bizi buraya sen getirdin lan Coşkun.
Plan da bu zaten baba. Üstünü arayacaklar, üstünde bunu bulacaklar. Çünkü biz diğerini kullanacağız.
Celal, o öten kalp pili midir yoksa verici midir?
Verici var abi.
Seni bununla bulacağız.
Ölmeyeceğim!
İkinci vericiyi adamlardan birinin üstüne yerleştireceksin.
Ölmeyeceğim! Keşke hiç ortaya çıkmasaydın da ben seni ölü bilseydim. Ölü ölü yaşasaydın be Coşkun.
Biliyorsun Celal. Konuşturma beni.
Çok korktum. Bana bak. Konuşsan konuşsan sence ne kadar konuşabilirsin ha? Davut!
Baba! Baba! Hayır yapma.